Demir, bakır, çinko, hurdalar alırım hurdacı. Hadi hurdacı geldi, hurdacı. Vay. Ne haber yarenim?
İyi Osman'ım, nasılsın?
İyi. Ne yaparsın? Buna kaldık işte yani. Bizim ihtiyar cortlayınca mecbur. Sen nereye hayırdır?
Kuaföre. Biraz güzelleşeyim dedim.
Ya Allah'ını seversen bu Harun mu güzelleştirecek seni ya? Bırak Allah'ını seversen. Sen zaten en güzelsin, çok güzelsin yarenim. Senin o ipek saçlarına benden başka kimse dokunmasın yani.
Dokunmasın da sen kırık falan bilmiyorsun.
Kırık fönüm ben var ya, kitabını yazarım ya. Tabii yani kırık çıkık her türlü çekerim çıkarırım yani.
Saçmalama ya. <laughs>
Kuaför muaför ne alaka yani, düğün mü var?
Düğün yok. Öğleden sonra deneme çekimi var. Oraya gideceğim.
Deneme çekimi.
Evet. Ya bilmiyormuş gibi yapma. Biliyorsun konuştuk bunu.
Evet konuştuk. Konuştuk ve net bir cevap çıkarttık yani. Olmaz dedik değil mi?
Ben babamı ikna ettim bir kere. Babam tamam dedi.
Ha. Aman ne kadar güzel ya. Demek Mahmut Paşa'yı kafaladın ha?
E ben tabii.
Bravo sana, aferin. Ama hatırlatırım yani, bir de bir Osman vardı. Hani böyle fakir ama gururluydu böyle. Dalyan gibi böyle yakışıklı bir çocuktu. Siz birbirinizi çok seviyordunuz. Hani dünyalar bir yana, Osman bir yanaydı.
Osman ne alaka ya?
Tel alaka yarenim. Yani bana o dünyalarla Osman sanki biraz yer değiştirmiş gibi geliyor.
Osman alt tarafı bir film gideceğim geleceğim. Hem çok istiyorum. Ya kızma ne olur, hem bakarsın ikimizin de hayat.
Hiç bana ikimiz mikimiz deme yani. Ben böyle bir mevzuda yokum ya. Ben yalnız zavallı bir hurdacı Osman'ım ya.
Osman!
Hadi eyvallah.
Osman!
Demir, bakır, çinko geldi, eskici geldi. Ne var ya, ne var? Ne var ya zır zır, ne var, ne var, ne var? Alo.
Alo Osman. Sinirli misin biraz?
Sinirliyim biraz, ne oldu? Kısa kes, işim gücüm var, ne oldu?
Şirkete gelebilir misin diye soracaktım.
Hayırdır, mevzu mu var?
Şirkete geldiğinde konuşuruz.
Bak Onur Bey, mevzu ablamla ilgiliyse yani ben o konuda
Hayır hayır. Melek'le ilgili değil. Seninle ilgili bir mesele.
Evet. Yani kıllandım bak şimdi. Ha, tamam sen kapat telefonu, ben geliyorum, tamam. Tamam. Kastın sen de ya. Vallahi billahi kastın ya. Ya Onur Bey artık devlet sırrı değilse şunu bir söyleyiver. Gözünü seveyim bak ya. İşi gücü bıraktık geldik ya. Bu ne?
Güle güle kullan Osman. Bu senin.
Ay yok, ben bunu kabul edemem ya. Ha yani sen şimdi bana diyorsun ki ablamın kontenjanından kıyak yani, öyle mi?
Nasıl yani, anlamadım.
Yani anlatayım. Yani çok basit aslında soru. Hani ben Meleğin kardeşi olmasaydım sen bunu yine de bana verecek miydin?
Osman, bunu Meleğe bağlamazsan sevinirim.
Ama bağlanıyor. Yani bağlanıyor. Durum bu çünkü yani. Aynen böyle.
Hayır, hiç öyle değil. İnan ki değil bak. Dün gözlerimin önünde senin araban yandı. Buna ben kayıtsız kalamam. İstesem de yapamam.
Hadi buyur. Ablam arıyor ya. Bu kızda var ya anten var ha. Yani bir yerlerde böyle biri böyle melek dedi miydi böyle zın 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 bunun antenleri hemen şey. Ablam söyle.
Osman neredesin? Neredesin ablam ya?
Ben şeydeyim. Ya dur sen, bu ne hiddet bu Celal ya?
Tamam hadi çabuk gel al beni yetiş.
Ne oldu?
Osman çabuk gel.
Ne oldu? Alo neredesin sen?
Ne oluyor Osman?
Dur. Tamam. Tamam yakınım ben oraya. Tamam 5 dakikaya geliyorum, bekle. Bekle. Hadi.
Ne oldu Osman, söylesene, bir şey mi oldu Meleğe?
Ya yok, bu bir yere bir temizliğe gitmişti de. Orada şerefsizin teki... Ya dur konuşturma beni ya.
Tamam atla sen sür hadi. Atla atla hadi sür.
Ya. Ablam asma artık suratını sen de bak. Eve gidince annem böyle görmesin seni, üzülmesin kadına.
Tamam tamam.
İyi misin Melek?
Yani iyiyim işte.
Onur Bey valla sende de maşallah demir gibi yumruk varmış ha. Beygir gibi teptin adamı ha. <laughs> Yani beygir derken yani teşbihte kusur olmaz değil mi?
Olmaz.
Eyvallah. Durmadı anasını satayım bütün gün santral gibi cır cır cır. Alo söyle Memo.
Dayı, beni karakola aldılar.
Ne diyorsun lan? Ne karakolu?
Ne olmuş ya?
Ya dayı, gazete hakkında şikayet gelmiş.
Kim şikayetçi olmuş oğlum, ne diyorsun?
Bilmiyorum ki dayı ya. Burada bir sürü insan toplanmış.
Lan oğlum bir sen eksiktin ya, yemin ediyorum bir sen eksiktin. Tamam neyse sen sıkma canını, biz yoldayız zaten, geliyoruz tamam. Korkma, kapat. Hadi.
Ne olmuş Osman? Ne karakolu?
Ya ne olmuş Memo'ya?
Ya bunlar gazete çıkarıyordu ya.
Ne gazetesi?
Oo Onur Bey sen de ayakta uyuyorsun vallahi ya. Ya bu çocuklar mahallede bir gazete çıkarıyorlardı.
Evet.
Tamam onu biliyorum da yani karakolla ne alakası var?
Ya ne bileyim ben neden işte bilmiyorum, gidince öğreneceğiz, soracağız yani.
E tamam hadi gidelim karakola.
Allah harika fikir ha. Ben de Bursa'ya doğru gidiyordum bir İnegöl köfte yeriz diye.
Ay Osman sırası mı şimdi şakanın? Hadi bas.
Anasını satayım biz de emniyet amirliğini geçtik ha, bu ne ya? Bütün aksiyonda şeyde biz varız ya. Aa, bu da gitmedi be.
Bu kadar mı?
Yürü be!
Geç, geç.
Selamünaleyküm. Artistler Kraliçesi. Pardon, yarenim.
Ay Osman nasıl mutluyum var ya, neler oldu bir bilsen.
Ne oldu kız?
Deneme çekim var ya, oraya gittim. Rolü kaptım Osman, rolü kaptım.
Aman ne güzel, ben de sabahtan beri onu düşünüyordum yani.
Ya sen hala aynı modda mısın? O ne biçim konuşma öyle ya? Sevinmedin mi yoksa?
Ha sevinmez olur muyum ya? Uçuyorum mutluluktan. Hatta kaldır kafanı bak, şimdi sizin evin üstünden geçiyorum.
Dalga mı geçiyorsun Osman benimle?
Dalga geçiyorum tabii kızım. Allah Allah ya. Hadi tamam kapat şimdi, işim var benim, kapat.
Vay be. Lan canavar bu canavar be. Çok paradır bu be. Kim bilir kaçadır. Kim bilir hangi deyuzun. Oğlum Şaban al şunları lan. Bana bakın lan kahvenin ayta takımı. Bu kapıdaki kamyonet kimin?
Osman'ın Mahmut abi.
Hangi Osman lan?
Üçüncü Osman.
O kim lan?
Padişah.
Bana bak Cezmi, seni çok pis döverim ha.
Senin Osman abi, hangi Osman olacak?
Vallahi mı lan?
Vallahi billahi.
Kendi nerede?
Buradayım.
Osman, kapıdaki kamyonet seninmiş, doğru mu?
Aa, benim ya.
Nasıl oldu ya? Bir anlat bakalım ha.
Vallahi oldu işte be Mahmut abi. Allah yürü ya kulum dedi. Yani o ol deyince oluyor biliyorsun yani.
He he, bilirim bilirim. Kahve içen mi oğlum?
E iyi madem içeyim bir şekerli kahveni.
Şaban, oğlum Osman abine şöyle bir okkalı kahve yap bakayım. Ya bir durun ya, bir kesin ya. Allah Allah ya.